Allah kesile. Pamuk abi ne yaptın ya? Pamuk, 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 pamuk. Pamuk bir daha neydi? Bir ara, bir ara. Bak, Ambulans ya, ya, bırak ya hikaye yapıyor bana bırak. Bırak hikaye yapıyor. Şaka şaka. Abi insan bir şakası. Bir yol var ya valla aklımı çıkardın. İnsan ha. bir şakası. Allah Aklımı çıkardın usta. <laughs> <şaka. gülüyor> Oğlum acı mı ya? Acı mı lan kanka? Gel gel. <laughs> bize çok güzel bir şaka hazırlamış kendisi. Biraz böyle e, acı gibi oldu ama korkuttular bütün herkesi, müşterileri de. E, sağ olsun nereden aklına geldi, nasıl uydurdu bu şakayı ama e, bayağı bir korkuttu bize, müşterilerini de korkuttu, bizi de korkuttu. Bir acı hissetmedim, kanı görünce şaşırdım zaten. Ama böyle bir acı hissetmeyince de Acaba ne neresi kesildi? İlk böyle kesildiği zaman sıcağı sıcağı hissetmezsiniz ya. Aynı onun gibi böyle hiç bir şey hissetmedim. da baktım elimle kesik de yok. Kesik olmayınca ondan sonra anladım zaten. Onlar da içeride de gülenler vardı. E oradan zaten fark ettim.